Kız şapkasını çıkardığı anda sınıfta bulunan tüm arkadaşlarını şaşkına çevirdi. Oysa sadece birkaç gün önce okulun en çirkin kızı olarak görülen kişi hala oydu. İstedikleri gibi onunla alay edenler, üstüne oturanlar olmuştu. Kız ise sessizce taburesinde oturup kitap okurken bir çocuk kasıtlı olarak gelip onun üzerine oturmuştu. Sürekli zorbalığa uğramak onu son derece içine kapanık ve çekingen birine dönüştürmüştü. Kürsüde konuşurken gerginlikten kusar. Bu da sınıf arkadaşlarının kahkahalarını daha da artırırdı. Kendini kötü hisseden kız rahatlamak için bir tırmanış salonuna gitti. Beklenmedik bir şekilde annesi onu bularak büyükannesinin kendisini görmek istediğini söyledi. Kız hiç tanımadığı ve ailesini parçaladığına inandığı bu büyükannesini sevmediği halde annesinin ısrarı üzerine ertesi gün görüşmeyi kabul etti. Verilen adresteki elma bahçesine gitti. Takım elbiseli bir kahya onu içeri buyur etti. Gösterişli dekorasyon özgürlüğüne düşkün kızla keskin bir tezat oluşturuyordu. Kız sırt çantasını umursamazca yere fırlattı. Merdivenlerden inen büyükannesi ise baştan aşağı zarafet saçıyordu. Büyükannesi ona zarif bir kutu uzattı. Kutunun içinde kimliğini simgeleyen bir kolye vardı. Kız bunun ne anlama geldiğini bilmeden kolyeyi okul çantasına attı. Ancak büyükannesinin bir sonraki cümlesi onu tamamen şoka uğrattı. Eğer bir genç kızın kendi kimliğini bulma yolculuğunda yaşadığı zorlukları ve başarıları izlemek isterseniz Acemi Prenses bu yolculuğu anlatıyor.